Oh Henry. Topet klanını durdurman gerek. Topet klanının aklına bir şeytanlık var. Topet klanı bir tane makine oluşturmayı düşünüp ve dünyayı yok etmeye çalışıyorlar. Yine aklı başındalar. Çünkü içerisinde bayağı bir güvenlik var. Eğer Topet klanının liderinin yardımcısını öldürebilirsen ve bombayı aktif edersen Topet klanının gemisini yok edebilirsin. Yani kötü birileri. Şimdi sana seçenekler sunacağım. Ah. Haydi. Tamam, şimdi Topet Klanı'nın gemisine gir ve göğü patlat. Vay vay vay, birileri gemimize girmeye çalışıyor demek ki. O zaman gününü göreceksin. Ay, uzayda bıçak ne artıyor ya? Garip.
Hey sen kimsin? Seni yakalayacağım. Kaçma, buraya gel. Seni şimdi öldüreceğim. Bittin sen. Sakın kaçmayı denemeye çalışma. Sana diyorum. <laughs> Sana kaçma dedim. Senin işini bitireceğim. Gel buraya. <laughs> Ay ne tatlı. Ama ölmeyi hak ettin. Tamam tamam, sakin ol. O silahı indirerek. Ah.
We did it though, we got it. Pretty good plan. You can say it was the greatest.